Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan Şenocak. Biliyorsunuz geçen sene 2021 YKS'de son gün böyle bir video çekmiştim tam olarak bu açıdan.
İnşallah sınavınız iyi geçer. Bu da son video olsun. Aslında bir önceki videoya son dedim ama bu şekilde olsun. Herkese iyi çalışmalar.
Bugün video daha uzun olacak. Son günle ilgili çekeceğim video. Aslında tamamen son günle ilgili de değil, sınav süreciyle ilgili, sınav anındaki psikolojiyle ve nasıl ilerlemeniz gerektiğiyle ilgili, sınav anında nasıl bir durumda ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Kendim de nasıl ilerledim, TYT, YDT bundan bahsedeceğim. Ama açılışı bu şekilde yapmak istedim, nostalji olsun diye. Şimdi hemen videomuza geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. O videoda yine söylediklerimi birkaç hızlı hızlı tekrar etmek istiyorum. Geçen seneki çektiğim videoda. Bir tane tekrar bile yapmadım. Tureng'e bile bakmadım. Hiçbir şeye bakmadım arkadaşlar. O gün tamamen kendime ayırdım. Hani tabii ki de o psikolojiyle bir şeyler de yapamıyorsunuz. Kendi sevdiğiniz şeylere bile vakit ayıramıyorsunuz ama derse bakmadım. Çünkü hiçbir şekilde beynimin o an düşünmesini istemiyordum. Beynimi asla yormak istemiyordum arkadaşlar. Tabi buna karşı çıkan çok var. Hani benim kendi koçluk öğrencilerimden bile hani son gün ben çalışmazsam hiç rahat hissedeceğimi düşünmüyorum deyip çalışan öğrencilerim olmuştu. Bu biraz opsiyonel bir şey. Yani kesinlikle çalışmayın demiyorum. Geçen seneki videoda biraz bu konuda serttim. Hani kesinlikle çalışmamanız gerektiğini düşünüyordum ama benim görüşüm şu anda arkadaşlar, hani çalışmasanız ve beyninizi o gün hiçbir şey düşünmemek, yani tabii ki de hiçbir şey düşünmüyorsunuz değil. Hani gidip YKS'yi ne olacak, nasıl geçecek, tabii ki de bunun heyecanı ve düşüncesi sizi kaplayacak ama ders odaklı, atıyorum haritadır, Tureng'dir, coğrafyadır, işte dediğim gibi biyolojidir, kimyadır, herhangi hiçbir şey ders odaklı düşünmemek aslında arkadaşlar bence o gün için, son gün için beyninizi yormadan yani sınava girmeniz bence daha iyi olacaktır arkadaşlar. Ancak son gün ben dediğim gibi çalışmadım TYT'den önceki ama TYT'den sonra YDT'den önce arkadaşlar çalıştım, o konuya da geleceğim. TYT'den önceki gün veya YDT'den önceki gün uyuyamamak benim için arkadaşlar çok büyük bir sorun olacağını düşünüyordum. Ben çok korkuyordum bundan. Hatta hani önceki gün, yani ben normalde de uyku sorunu, hani hemen kafamı yastığa koyduğumda uyuyamayan biri olduğumdan dolayı acaba sınavdan önce <laughs> gece 3'e 4'e kadar düşünüp düşünüp uyuyamayacağım mı falan diye çok korkmuştum. Bu noktada bir video izlemiştim. Bekir Avşar Hoca'nın bir öğrencisiyle ilgili bir anısını izlemiştim. Hiç uyumamıştı ve sınavdan çok güzel bir sonuç, bir derece yapmıştı. Onu anlatıyordu Bekir Hoca. Çünkü o an tamamen hani beyniniz hiç uyumasanız bile, çok yorgun olsanız bile beyniniz tamamen o sınavdan yani ben bildiğim her şeyi buraya aktaracağım ve bildiğim her şey sayesinde bu sınavda hani en yüksek netimi yapacağım diye kafaya bir moda giriyor. O yüzden Bekir Avşar yanılmıyorsam öyle demişti. O yüzden arkadaşlar ben de hani Bu konuda hemfikirim ve hani ama uyumak konusunda çok korkuyordum. Çok erken girdim yatağa. Saat 10 gibi, 9 gibi hatta ben yatağa girmiştim. Ve uyumuştum. Hatta uyandığımda çok mutluydum uyuyabildiğim için. Ertesi gün YDT sınavı için bu önemli değildi. Zaten saat 3'te sınav. Hani çok geç de yatsam 12-1 gibi falan kalkma şansım vardı. Sınav anı arkadaşlar, Türkçeden başladık çözmeye. 2020 YKS'nin Türkçesi hiç de kolay değildi. Özellikle çok fazla tartışmalı soru vardı. Mabel Matiz sorusu vardı, Sezen Aksu sorusu vardı. İkisi aynı soruda da buluşabilir ama tam hatırlamıyorum. Keşiş sorusu vardı. Hani belalı sorular vardı arkadaşlar. Ben sınav sürecinde nasıl ilerledim ondan bahsedeceğim şimdi. İlk başta 20. soruya kadar Türkçeyi çözdüm. Hani bunun antrenmanını yapmıştım aslında. Önceden sınav anında hani Türkçeden bir türlü çıkamadım hissedebilirim diye kendim 20. soruya kadar Türkçe çözüp ondan sonra fene geçtiğim denemeler olmuştu denemek açısından. Sınavda da arkadaşlar 20. dakikaya geldiğimde yanılmıyorsam 40 dakika falan geçmişti. Ben normalde Türkçe denemelerimi 40 dakika, 50 dakika civarı çözerim. Çok hani 40'tan düşük de çözdüğümü pek hatırlamıyorum. Ama genelde 50 dakika, hani 45-50 dakika falan sürerdi. Hani 20. soruda 40 dakika geçmiş olması o an zaten arkadaşlar sınav ilk başta Türkçe ben o yüzden çok önem veririm. Yani Türkçe halledilmesi kolay bir ders ama neden bu kadar Türkçe'de ortalama düşük geliyor sınavda? Çünkü o anki heyecanla okuduğunuzu anlamıyorsun. Sınav başlıyor falan, okuyorsun okuyorsun anlamıyorsun. Hani 5 soru geçmişsin hala işaretleyememişsin. Ben arkadaşlar bunların hepsini yaşadım. Hani herkes söylüyordu, yine ben kendi senemde de çok izliyordum bu tarz videolar. Hani 20. soruya gelmiştim. Hatta 20. soruya kadar hani hepsini işaretleyip gelmemiştim. Benim 10-15 sorum boştu arkadaşlar. Sıfır şaka yani. Ve 40 dakikam geçmişti. Oradan direkt fena atladım. Dedim hani 20. sorudan sonra dedim artık Türkçe'de. Çünkü arkadaşlar ben de bunu öneriyorum. Tabii bu video biraz riskli bir video. Çünkü şu an nasıl çözeceği, baştan sona çözmeye çok alışmış. Herhangi bir çözüm stili kendisine edinmiş ve hani farklı yollar denememiş. Ama ben bunu diyorum diye sınav anında bunu deneme yoluna girip hani çok kötü bir süreçte geçirebilenler olabilir. O yüzden geçirebilecekler daha doğrusu. O yüzden bunu video çekerken biraz korkuyorum aslında ama hani evde denemeyiniz tarzı bir şey de söyleyesim geliyor o yüzden. Hani biraz size kalmış. Ben sadece kendi sürecimi anlatıyorum arkadaşlar. Kesinlikle yapın demiyorum. O yüzden gönül rahatlığıyla şu an videoya devam ediyorum yani. 20. dakikaya geldikten sonra dediğim gibi 10-15 sorum boştu. 40 dakikam geçmiş. Dedim artık benim buradan çıkmam lazım. Çünkü ne kadar devam edersem edeyim ben artık hani kısılmıştım artık o an. Hani hani beynim çalışmıyor gibi hissediyordum ve bir an önce Türkçeden kurtulmam gerektiğini düşündüm. Fene geçtim.
Fende arkadaşlar çok rahat halledebilecek iki soruyu yapamadım. Biyolojide ve kimyada. Hani ikisi de çok rahat benim için, hani kesinlikle her denemede 10 kere çıksın 10 kere de doğru yapacağım sorular. Dikkat hatasından kaçtı. Ama fenim güzel geçti. Hani fende biraz kimya biyoloji çalıştım zaten sadece. Ve hani fen biraz güzel geçince hani tekrar özgüvenim yerine geldi ve tekrardan Türkçe'ye döndüm. Sonra Türkçenin sonraki 20 soruyu bitirdim. Ama hala arkadaşlar sosyale geçtiğimde benim Türkçe'de boşlarım vardı. Yani bir sürü boşum vardı Türkçe'de. Ama hani tamamen relaxtım ya. Ben son saniyeye kadar elimden geleni yapayım. Gerekirse hepsi boş kalsın, gerekirse hepsi yanlış olsun. Ama ben elimden geleni yapayım. Hani benim beynimdeki her şeyi aktarabileyim. Tek derdim buydu arkadaşlar. Çalıştığım her şeyi aktarabileyim. Zaten dediğim gibi beyin bu modda oluyor. O an hani o sınav kağıdını hani yapacaksın, hani tamamen ne varsa içinden çıkartacaksın diye bir modda oluyor. Sonra sosyal de güzel geçti benim ama sosyalde de boşlarım vardı ve matematiğe geldik. Ben arkadaşlar her zaman her denememde matematiği sona bırakırdım. Bir de şöyle bir şey var, bu da çok önemli. Hani boş bıraktığım soruları hani kocaman bir yuvarlak içine, direkt soruyu yuvarlak içine alırdım. Hani bir çizik falan değil, hiç kaçırmayayım tekrar diye dönebileyim diye. Tekrar dönmek de aklımda vardı zaten. Sonra matematikte matematik bittikten sonra matematikte bayağı bir uzun sürmüştü. 1,5 saat falan matematik sürmüştü. Matematik bittikten sonra tekrardan Türkçe'ye dönüp Türkçedeki boşlarımı halledip sosyale döndüm. Sosyal hala Türkçe'de yine boş kaldı. Sonra sosyaldeki boşlarımı hallettim. Yine hala sosyalde boş kaldı. Yani ben Türkçe, sosyal, Türkçe, sosyal, mekik artık hani git gel git gel. Son saniyeye kadar arkadaşlar soru işaretledim. Yani boşlarıma baktım. Şimdi şöyle bir kritik bir nokta daha var. Yine kendi sürecim olduğu için, kendim böyle yaptığım için anlatıyorum. Böyle yapın demiyorum arkadaşlar. Ben arkadaşlar risk aldım. Yani sosyalden, Türkçeden hani işaretlemeyebilirdim. Biliyorsunuz 4 yanlış bir doğruyu götürüyor ama hani işaretledim. Gerçekten sosyalden 2-3 soru işaretledim son saniyelerde. Türkçeden o Mabel Matiz sorusu vardı. Keşiş sorusu vardı dediğim gibi. Son saniyelerde işaretlediğim sorulardı. Bir tane ile sorusu vardı. İlenin i'si büyüktü sanırsam benim yine senemdeki Türkçe sınavında. Onu son saniye işaretledim. Ancak o soru da çok komik. Ben o soruyu oradaki ileden dolayı yazım yanlışı var diye işaretlememiştim. Bambaşka düşünerek işaretledim. Ben risk aldım arkadaşlar. Ve bana yaradı bu risk. Yani son saniyeler işaretlediğim soruların hepsi doğru çıktı. Benim için o risk alma işi benim için pozitif yansıdı bana. Ama arkadaşlar hani risk almalı mısınız? O an sizin için hangisi daha iyi olacak? O anki psikolojiyle bunu hani şu an size risk alın diyemiyorum. Aynı şekilde Türkçenin ilk 20 soruyu çözün, sonra fene geçin, sonra tekrar Türkçe'ye dönün tarzı da demiyorum. Şuna getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sınav anında Türkçe'de okuyacaksınız, okuyacaksınız. Çok rahat bir soru olacak. 1000 kere okuyacaksınız, anlamıyor gibi olacaksınız.
Türkçe gerektiğinden, olduğundan çok uzun sürecek. Asla ama asla paniğe takılmayın. Bu yani herkes de oluyor arkadaşlar. Türkçe hani 10 dakikada Türkçeyi bitiren öğrenci bile o sınavda 1 saat sürüyor Türkçeyi bitirmesi. Onun dışında 165 dakikanız var. Bu yüzden Türkçe, matematik daha uzun paragraf sorular gelebilir. Sosyalden daha yorumsal sorular gelebilir. O yüzden arkadaşlar hani paniğe kapılmayın. Yani kaç dakikam var, şu kadar yapmam lazım. Tabii ki de mesela ben baktım, ben bakmamayı planlıyordum ama kaç dakikam var diye baktığımda, hatta arkadaşlar anlamadım bir ara, hani saat dijital saat olmadığı için kaç dakikam var anlamadım. Onu bile hani o an saati bile çözemedim kaç dakika olduğunu. Ama hani biraz hani 40 dakikam var, tamam artık şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım tarzı hani tamamen saate de bakmamazlık bence yapmayın arkadaşlar. Hani kalan sürede risk almak demeyeyim de kalan süreci en iyi yönetmek için kaç dakika kaldığına bakıp ona göre ilerleyin belli aralıklar, ama direkt her zaman saate de bakmayın. Onun dışında dediğim gibi Türkçe çok uzun sürecek, gerektiğinden uzun sürecek. Kısa sürerse yanlış bir şey var gibi düşünmeyin bunu söylüyorum diye. Çok boşunuz olacak. Bunlara dönecek süreniz de olacak. Lütfen bu konuda hani boşlarıma dönemeyeceğim falan diye düşünmeyin. Benim bir sürü boşum vardı. Yarı yarıya, ben Türkçe bittiğinde yarı yarıya boştu yani. Fene çok dikkat edin arkadaşlar. Benim gibi salak gibi gidip de iki tane çok rahat soruyu kaçırmıştım. Ben fizik hiç çalışmadım. Gittim iki tane fizik işaretledim. Benim yanlışlarım da zaten oradan. Hani o iki fiziğimde yanlıştı. Hani dediğim gibi fendeki okuduğunuza çok dikkat edin. Bir harften gitmişti. Bir harften yine sizin de gitmesin. Yani yazık olmasın netlerinize. TYT'm bu şekilde geçmişti arkadaşlar. Onun dışında matematiği ben sona bırakmıştım. Bu konuda da matematiği ilk çözüyor olabilirsiniz. Artık tamamen size kalmış. Hangi soru çözüm şekline alışmışsanız ona göre ilerleyin. Gelelim YDT kısmına. Hani bu TYT'yi kapsıyordu. TYT'den çıktıktan sonra zaten hani artık kendi alanımız kaldı. Tabii bu bazıları için YDT'si hani tam güvenmeyenler için YDT'sine sıkıntı olabilir ama ben YDT'me güveniyordum. Hatta 80'de 80 yapmak için yani tamamen 80'de 80 yapacağım. Benim kafam tamamen bu yöndeydi arkadaşlar. Ve hani YDT artık TYT bittikten sonra sanki benim için bir anlamda sınav bitti gibi hissediyordum ben. Eve geldim, odama geldim. Her yer harita vesaire doluydu zaten. Sonra arkadaşlar ben şunu yaptım. Bu da hani ani bir kararla oldu. Ben gittim arkadaşlar bir tane IELTS dergisi çözdüm son gün. 64 sayfanın hani yarıdan çoğunu %70'i falan çözmüşümdür. Deli gibi dergi çözdüm son gün arkadaşlar YDT sınavından önce. Kalktım. Kalktıktan sonra yine reading yaptım. Bu benim birçok videoda bahsettiğim bir şey. Denemeden önce reading çözmek. Arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Tamamen hani alakasız bile olabilir ama beni böyle hissettirdiği için benim çok hoşuma giden bir durum. Kendi sınavlarımda da yapıyorum. Yani Boğaziçi'nde de yapıyorum arkadaşlar bunu. Hani tarihte essay yazacağım. Gidiyorum random bir reading okuyorum. Random bir parça okuyorum. Bunun amacı ne arkadaşlar? Sınava girmeden önce bir gün öncesinde, o gün sabah olabilir. İngilizce düşünebilmek, İngilizce beyninizi açmak gibi düşünüyorum ben. Hani İngilizce bir şeyler okuyarak Sanki beynimin Türkçe olan kısmı kapanıyor ve İngilizce olan kısmı açıyor. Artık ben bir İngiltere'de yaşayan bir <laughs> vatandaşım gibi, İngilizce benim ana dilimmiş gibi İngilizce düşünüp İngilizce okuduğum için İngilizce bölümüm açılıyor gibi uzattım, fazla gereksiz uzattım. Anlamışsınızdır zaten. Ben o yüzden YDT denemeleri çözmeden önce uzun uzun readingler yapardım. Yarım saat, bir saat reading yapardım. Sonra deneme çözerdim ve ne zaman bunu yapsam netim hep yüksek gelirdi. Yapmadığım zamanlar da oluyordu. Yani YDT sınavından önce arkadaşlar reading yapmanız bence sizin yararınıza. Hani TYT'den önce beyninizi düşünmeyip beyninizi yormayın, çalışmayın diyorum ama YDT'den önce İngilizce beyninizi açmak amacıyla hani reading yapmak bence çok güzel oluyor. Siz de arkadaşlar bunu deneyebilirsiniz isterseniz. YDT sırasında da baştan sona çözmüştüm. Hani YDT yani evet yani ben arkadaşlar normalde son zamanlarda çeviriden başlayıp çeviri ve çeviri sonrası işte situation sorusu, onun dışında diyalog sorusu, çeviri sorusu. Ben bu 10 çeviri var. 5 5 20 sorudan arkadaşlar hiç yanlış gelmesini istemiyordum. Kaçırıyorsam bile buradan kaçırmak istemiyordum. O yüzden bir ara hani çeviriden başlamıştım ben. Ama sınavda baştan sona çözdüm. Yine çok boşum vardı. Hep boşlarıma döndüm. Bir kere daha baştan çözdüm sınavı ben 2 saatlik dilimde. Yine son zaman, son anlarda karar verdiğim birkaç reading sorusu falan vardı. Yine risk aldığım sorulardı ve zaten 80'de 80 yapmıştım YDT'den de. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize çok ama çok başarılar. Ben videoyu izledikten sonra akşam civarı sanırsam Hocalara Geldik kanalında bir canlı yayın olacak. Şu an için katılıyor gibi. Yani şu an katılacağım ama bir değişiklik falan olursa katılamazsam belli olmaz o. O canlı yayına da katılacağım. Dilcen 0 Instagram hesabımdan linkini vesaire paylaşırım sizlere. Zaten Hocalara Geldi kendi kanalında yapacaktır. Onu da izlemenizi şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Yani canlı yayın boyunca olmayacağım ama 3 dakika vesaire bir konuşma sürem olacak. Son girmeden önce tavsiyeler tarzı. Arkadaşlar siz oturup 10 yıl TYT çalışın, TYT bitmez. Hani oturup 20 yıl İngilizce çalışın, yine 75 5 yapabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar hani şu zamana kadar ne yaptıysanız onlara çok güvenin. Kendinize çok güvenin ve tamamen ben o sınavdan elimden gelenin en iyisini yapacağım mentalitesiyle girin arkadaşlar. Umarım o sınavın hakkını verirsiniz. Uzun bir süreci atlattık ve bitiyor artık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.